Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerik üretiyorum. Şu an çark çevireceğiz. Çıkan şeyi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Çeviriyoruz. Kim çıkar, ne çıkarsa Piper ile Piper ile iki kişi öldürelim. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet. Hmm. İki kişi öldürürüz bence. İnşallah öldürür. Öldüremezsek görev başarısız olacak. Bu arada her görev yaptığımızda bir puan alacağız. Onu da söyleyeyim. Her puan bir puan. Her tamamlamak bir puan. Tamamlamasın sıfır puan olur. Yürü bazı gayreti damgası. Vurdu, çok güzel. Bir kişi öldürmemiz lazım. Bir kişi kaldı. Rosa'yı öldüremem ben ya. Ama bot olduğu için, noob olduğu için öldürebilirim. Hayır. Görev başarısız. Sıfır puanımız var. Çarka dönelim arkadaşlar. Evet. Çarkı çeviriyorum. Aynı şey çıkarsa yapmayacağım. Onu söyleyeyim. Bu ile iki kişi öldür. Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İki kişi öldürelim. Hangi harita olduğunu yazmadım. Çünkü adaletli olsun diye. Evet. Arkadaşlar.
Yes. Ah be. Güzel. Ve şimdi çarkı çevireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarkı çevirelim. Hadi bakalım ne çıkacak. Aynı şey çıkarsa yapmayacağım. Aynı şey çıktı. Bir daha çeviriyoruz. Hayır ya. Ya. Colt on beş kupa kası. Bunu bilerek koydum. Evet. on beş kupa kasmak zor olacak burada. Çok zor olacak benim için. Çünkü Colt çok yüksek kupa olduğu için zor. Ama burada bu turu net birinci olarak bitirmemiz lazım. Çünkü botlar yerleşti. Bir, bir şansımız var. Ama beş kalan beş kupa ne olacağını bilmiyorum. O beş kupayı da direkt kazanırım. Hiç inanmıyorsak ama gerekirse yaparım. Güzel. Maçı net kazanmış olacağız. Böyle içeriklerin devamı gelecek bu arada. Çok eğlenceli olacak bence böyle içerikler. Bu sefer şey olabilir. Başka oyun oynayabiliriz. Yani sadece Brawl Stars oynayabiliriz. Mesela Red Ball dördü ekleyebilirim. Red Ball dört oynayalım. Çarkla belirleyeceğiz arkadaşlar. Böylece daha eğlenceli olacak. Bir oyun seçeceğiz. Onunla birlikte oynayacağız. Mesela Brawl Stars çıktıysa Brawl Stars oynayalım. Red Ball dört çıktıysa Red Ball dört oynayalım.
Ama yine de on yapalım. Güzel. Oraya az daha kaybediyorduk burada. on kupamızı aldık. Şu an çok stresli. Bu arada arkadaşlar bir görev tamamla diye bir şey de çıkardım. İçerik yaptım. Bir yandan da görevler bitiyor. ellinci kademeye gelince full açacağım. Videosunu da yapacağım arkadaşlar. İnşallah yaparız öyle bir şey. ellinci kademeye gelirim ben zaten. Görevleri biriktirmeden direkt bitiririm. Ve böylece size video atacağım. Yani dört kişi kalırsa on beş kupa kasmış olacağız. Güzel olur. Bir kişi öldürüldü bu. Kimse öldürüldü? Ha. sekiz kişi kaldı. Şimdi yedi kişi kalacak. Aynen. altı kişi kalır. yedi öldü. Aynen. beş kişi kalsın. Çok güzel. Güzel be. Görevimizi tamamladık. Böylece kaç olduk? on altı kupa kasmış olduk bu arada. Şimdi çarka gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çeviriyorum.
Kim çıkacak? Aynı şey. Aynı şey çıktı. Bir daha şey öldüreceğiz. Koltuktan kurtulduk. Hele şükür arkadaşlar. Bir görev tamamla gelsin ya. Ya of. Yine Piper. Kaç puanımız vardı? Ya savaş topu gelseydi. Ya abi çok şey ya. Hadi bir şey gelsin artık. Savaş topu bile gelebilir yani. Gelsin artık yani bir şey. Bir görev tamamla gelsin. Bir görev tamamla gelsin. Ya of. Hadi hadi. Hadi ya artık. Hadi. Bari o gelseydi. Savaş topu gelsin. Ya of. Var ya Piper çok şey çıkıyor. Bir şey çıkması imkansız yani. Hadi savaş topu. Ya da bir görev tamamla. Ya of. Savaş topuna beş öldür. Yapacağız şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Savaş topuna beş kişi öldürmek birazcık zor ama Mico'yu öldüreceğiz. O yüzden kolay bence burası. Evet. Evet. İnşallah beş kişi öldüreceğiz. Diyeceğim de bu ne ya? Biz bunları nasıl beş kişi öldüreceğiz?
The dice decide our fate.
Bilmiyorum. Hoppa hoppa.
Rocket Field Awesomeness. Loyalty and duty. Time to get organized. Great. Rocket Field Awesomeness.
Hayır ya. Şey sıkıntı abi. Öldürmek sıkıntı. Mekik avcısı şey olmuyor.
My game, my rules.
Ben öldüreyim değil mi?
Rules. You can't fix bad game design, obviously.
Hadi bakalım. Hayır ya.
Let the dice decide our fate.
Kenji orada Janet oldu ama. Bak biliyorum abi, biliyorum biliyorum. Yes, ikinci kişiyi öldürdük. İkinciyi öldürdük. Şu an üç kişi.
Ya hayır, onu ben aldım. Onu ben aldım. Yes, üçüncü. Yavaştan hazırlanıyorum. Hayır ya. Hayır ya. Puan gitti. Yani puan sayılmıyor.
Time to roll.
Görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu video çok eğlenceliydi bence. Görüşürüz.